Merhaba Manevi Durağın geçici fani yolcuları. Bugünkü durağımızda Endülüslü bir evliyanın sırlarından bahsedeceğiz. Gelecekten mesaj veren, iyi ve kötüyü ayırt etmemize yardımcı olan ilahi mesajlar. Göz açıp kapadığımız anda yüzlerce portaldan geçtiğimiz o kozmik ortam, rüyalar. İnsanlığın en eski zamanlarından beri gizemini koruyan, bilinmeyene açılan kapılar. Antik çağlarda krallar, gördükleri rüyaları yorumlatmak için kahinlerin kapısını çalardı. Kutsal kitaplarda rüyalara sıkça atıf yapılır. Yusuf peygamberin rüya tabirleri hala hafızalarda. Fakat İslam düşüncesinde rüyaları en derinlemesine ele alan isimlerden biri hiç kuşkusuz İbn Arabi'dir. Onun için rüya yalnızca bir gece tecrübesi değil, insanın ilahi hakikate açılan yolculuğunun bir parçasıdır. 1165 yılında Endülüs'te, yani bugünkü İspanya'nın güneyinde dünyaya gelen Muhyiddin İbn Arabi, hayatının büyük bölümünü ilim ve tasavvufa adadı. Çocukluğunda gördüğü yoğun rüyalar ve manevi tecrübeler onun geleceğini belirledi. Anlatıldığına göre gençliğinde büyük bir hastalık geçirir. Bu hastalık sırasında sık sık rüyalar görmeye başlar. Bir gün rüyasında Hz. Muhammed'i görür ve ondan manevi işaretler alır. İşte bu tecrübe onun hayatının dönüm noktalarından biridir. O artık rüyaları insan ile ilahi olan arasındaki bir köprü olarak görmeye başlar. İbn Arabi'nin en önemli eserlerinden olan Fütuhat-ı Mekkiye'de rüyalar üzerine geniş bölümler vardır. Ona göre rüyalar üç çeşittir. İlahi kaynaktan gelen doğru rüyalar, insanın kendi nefsinden ve hayallerinden doğan rüyalar, bir de şeytani rüyalar. Doğru rüyalar, peygamberlere vahiy gibi, salih insanlara da ilahi bir işaret olarak gönderilir. Nefsi rüyalar ise kişinin gün içinde zihninde meşgul olduğu şeylerin yansımasıdır. Şeytani rüyalar ise insanı yanıltmak, korkutmak ya da uzaklaştırmak için görülür. İbn Arabi şöyle der: Rüya, gayb aleminin diliyle konuşur. İnsan, bu dili çözdüğü kadar hakikate yaklaşır. Yani rüyalar sadece bireysel birer görüntü değil, evrenin derin yapısından gelen sembollerdir. Bu nedenle rüyaları anlamak, bir tür manevi eğitim gerektirir. Sıradan insanlar rüyaları yüzeysel görebilir, fakat arif olanlar onların arkasındaki hakikati çözebilir. Onun rüya anlayışında semboller çok önemlidir. Mesela bir rüyada güneş görmek ilahi hakikati, su görmek bilgiyi, yeşillik görmek bereketi temsil edebilir. Ama İbn Arabi'ye göre herkesin rüyası kendine özeldir. Çünkü Allah, kuluyla onun anlayacağı dilden konuşur. Dolayısıyla bir insanın rüyasında gördüğü işaret, başka birinin rüyasında bambaşka bir anlama gelebilir.
Bu yüzden rüyaları yorumlamak, yüzeysel sembollere bakmaktan çok daha derin bir idrak ister. Peki İbn Arabi'ye göre neden rüya bu kadar önemlidir? Çünkü ona göre insan, uyanıkken de rüyadayken de aynı hakikatin farklı perdelerini görür. Dünya hayatı aslında daha büyük bir hakikatin gölgesidir. Biz uyanıkken bu gölgeyi gerçek sanırız. Uyuduğumuzda ise başka bir perde aralanır. Rüyalar, işte bu görünmeyen hakikatten bize yansıyan küçük işaretlerdir. Onları doğru yorumlamak, adeta başka bir aleme açılan pencereden bakmak gibidir. Modern çağda rüyalar farklı şekilde yorumlanıyor. Freud, rüyaları bilinçaltının bastırılmış arzuları olarak açıkladı. Jung ise kolektif bilinç dışının sembollerini barındırdığını söyledi. Ama İbn Arabi, asırlar öncesinden rüyaların yalnızca psikolojik değil, metafizik bir boyutu olduğunu vurguluyordu. Ona göre rüyalar, ilahi bilgiyi insanın kalbine işleyen birer mesajdı. Bu noktada şu soruyu sormak gerekiyor. Acaba biz, geceleri gördüğümüz rüyaları sadece zihnimizin oyunu olarak görerek çok şeyi mi kaybediyoruz? Belki de rüyalar, bize kendimizi ve evreni daha iyi tanımamız için verilmiş işaretlerdir. İbn Arabi'nin dediği gibi, rüyalar, insanın kendi hakikatini gösteren aynalardır. Belki de bu gece gördüğünüz bir rüya, sizi hayatınızda yeni bir yola yönlendirecek. Belki de rüyalar, Tanrı'nın insanla konuşmasının en gizemli yollarından biridir. Siz ne düşünüyorsunuz? Rüyalar gerçekten geleceğe dair işaretler mi, yoksa sadece zihnimizin oyunları mı? Sizi en çok etkileyen rüya neydi? Rüyanızı gördükten sonra neler değişti? Yorumlarda belirtir, abone olup videoyu başkalarına ulaştırırsanız kocaman bir halka olabiliriz. Selametle.